Tatlıların üretim şekli, raf ömrü ve muhafaza koşulları tüketici tercihlerinde önemli rol oynuyor. Bu bağlamda taze ve donuk tatlılar arasında dikkat çeken bazı temel farklar bulunuyor. Peki bu farklar neler?
Taze tatlı aslında bizim geleneksel yöntemlerle hazırladığımız tatlı çeşididir. Donuk tatlılar ise raf ömrü daha uzun olan, tüketim açısından da daha uzun vadede saklayabileceğimiz tatlı çeşitleri oluyor. Bunlar arasındaki en belirleyici fark içeriğinin temiz olması. Taze tatlılar tabii ki doğal yöntemlerle hazırlanıyor, doğal malzemelerle hazırlanıyor. Ama donuk tatlıların içerisinde birçok katkı maddesi bulunuyor. Hatta çoğunlukla gerçekten olması gereken malzemeler bulunmuyor. Taze tatlılar doğal içeriklerden oluşuyor. Donuk tatlılar ise katkı maddeleriyle oluşuyor. Taze tatlı üretimleri aslında şefler için şu yönden önemlidir. Şefler yaratıcılığını konuşturmak ister ve mutfağın canlı tutmak ister. Donuk tatlının belli bir laboratuvar ortamı gibi reçetesi vardır. Bu yapılır ve içerisine herhangi bir şey katılmaz. Şef şef yapan da kendine özgün, nitelikli bir tatlı yaratmaktır.
Her ne kadar tüketimi giderek yaygınlaşsa da donuk tatlılar tüketici sağlığı açısından bilinen ve bilinmeyen riskler barındırıyor.
Donuk tatlıların son 10 yılda bu kadar popüler hale gelmesinin sebebi aslında sektörde oluşan bir açık. Bunun en büyük faktörü de 3. nesil kahvecilerin artması. Daha çok bu sektörde alan açıldı ve donuk tatlıya yönelme gerçekleşti. Donuk tatlıyla taze tatlı arasındaki en belirgin fark az önce de belirttiğimiz gibi içeriğinin doğal, temiz olması ve içindeki katkı maddeleri. Katkı maddelerinin ne gibi bir sağlık problemi oluşturulacağı daha henüz net olarak ortaya çıkmış değil. Ama biz şunu biliyoruz ki yediğimizde tat olarak, duyu olarak aldığımız şey tamamen sentetik bir tat, tamamen yapay bir tat haline geliyor. Aslında tatlı yememizdeki amaç da mutluluk için, yani mutluluk hormonu salgılamak için yaptığımız bir eylem olsa da biz bunu sadece kalori alma şeklinde çeviriyoruz. Çünkü tüketici günün sonunda bu tatlıyı yedikten sonra yaşadığı mutluluğu ya da kendini sağlık açısından rahatsız edip etmediğini farkına varabiliyor.